Yıl bin dokuz yüz kırk iki. İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı günleri. Çatışmalar dünyanın farklı bölgelerinde etkisini sürdürdü. Yenilmez kabul edilen Alman ordusuysa Kafkaslar'da ilerleme arayışındaydı. Ancak kış koşullarına karşı yeterli dayanıklılığı gösteremeyen Nazi birlikleri Sovyet ordusu karşısında başarısızlığa mahkum oldu. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide başlayan Stalingrad Muharebesi Adolf Hitler'in sonunu hazırladı. Yıl boyunca bu kanlı savaşın bir parçası olmamak için tüm diplomatik kanalları devreye sokan Türkiye yine tetikteydi. Almanya ve müttefik kuvvetler arasında dengeli bir siyaset izleyen Ankara için en büyük sorun ekonomik buhrandı. Olağanüstü savaş koşulları toplumun bazı kesimleri tarafından çoktan kâra dönüştürülmüştü. Hükümet bu kârdan vergi almak için harekete geçti. bin dokuz yüz kırk iki yılının son günlerinde kabul edilen varlık vergisi yıllarca tartışılacak bir uygulamanın başlangıcı oldu. Varlık vergisinin gerekçesi savaş koşullarında aşırı kar sağlayanlardan vergi almaktı. Ancak Başbakan Şükrü Saraçoğlu'nun C H P grup toplantısında sarf ettiği sözler çok farklı yöndeydi. Bu kanun aynı zamanda bir devrim kanunudur. Bize ekonomik bağımsızlığımızı kazandıracak bir fırsat karşısındayız. Piyasamıza egemen olan yabancıları böylece ortadan kaldırarak Türk piyasasını Türklerin eline vereceğiz. Varlık Vergisi Kanunu Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na göre dönemin Türk ekonomisine egemen olan yabancıların hakimiyetine son verecekti. Her ilde kurulan servet tespit komisyonları Müslüman ve gayrimüslim vatandaşların ödeyeceği vergi miktarını belirledi. Servet Tespit Komisyonları tarafından belirlenen vergi miktarını on beş gün içinde ödeyemeyenlerin malları haczedildi. Bazı mükellefler Doğu Anadolu'daki kamplarda çalışmaya, beden gücüyle borcunu ödemeye zorlandı. bin dokuz yüz kırk iki Türkiye'de savaşın gölgesinde yaşanan ekonomik sıkıntılarla geçecekti. Buğday ve un sıkıntısı tüm yurtta etkisini göstermeye devam etti. İstanbul'un ardından Ankara'da da ekmek karneye bağlandı. Londra'da Türk Halk Evi açıldı. Üç İngiliz savaş uçağı Milas'ı bombaladı. Olayın bir yanlışlık sonucu yaşandığı tespit edildi. Altı ilde ilan edilen sıkı yönetim altı ay daha uzatıldı. Refik Saydam'ın vefatının ardından Şükrü Saraçoğlu Başbakanlığa atandı ve on üçüncü Cumhuriyet Hükümeti kuruldu. Pirinç stoklarına hükümetçe el konuldu.
Erbaa, Niksar'da yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde üç bin kişi hayatını kaybetti.
Fevkalade kazançlardan varlık vergisi alınacak. Bunu yalnız tüccarlar, büyük çiftçiler ve irat sahipleri verecektir. on iki Kasım bin dokuz yüz kırk iki tarihli Ulus Gazetesi can yakan varlık vergisini halka böyle duyurdu. Türkiye bin dokuz yüz kırk iki yılına savaşın neden olduğu ağır ekonomik sorunlarla başladı. Ekmek, un, şeker, pirinç, kısacası temel gıda maddelerini bulmak artık imkansızdı. Çare olarak düşünülen varlık vergisi ise sıkıntıların üzerine tuz biber ekmekten öte gitmedi. Birazdan bin dokuz yüz kırk iki yılına damgasını vuran gelişmeleri detaylarıyla inceleyeceğiz. Ama önce bir önceki senenin manşetlerine kısaca göz atalım.
bin dokuz yüz kırk bir, İkinci Dünya Savaşı'nın kaderinin değişmeye başladığı yıl oldu. Sovyetler Birliği'ne savaş açma pahasına Kafkaslara yayılma isteği Hitler'in sonunu hazırlayacaktı.
Alman-Rus Harbi başladı. Alman, Rumen, Fin kıtaları dün sabah Sovyet topraklarına girdi. Kızıl Ordu'nun Şarkî Prusya'ya taarruzu püskürtüldü. Alman hava kuvvetleri geniş ölçüde harekata giriştiler. Motorlu fırkalar Bukovina'nın şimalinde ilerliyorlar.
Savaşın ilk yıllarında sadece İngiltere'ye destek vermekle yetinen A B D, Japonların Pearl Harbor saldırısının ardından İkinci Dünya Savaşı'na katıldı.
Amerika mukabelesi. Almanya ve İtalya'ya harp ilan edildi. Amerika dünyanın her tarafına asker gönderebilecek.
İstanbul'da ekmek karneye bağlandı. Un ve şeker sıkıntısı sebebiyle pasta ve çörek yapımı da yasaklandı.
Pasta, çörek, börek ve kek imali yasaktır. Ekmeğin karne usulüyle tevziine karar verildi.
Bulgaristan'ı işgal eden Hitler, İsmet İnönü'ye bir mektup yazarak Türkiye'ye saldırmayacağını taahhüt etti.
Hitler'in milli şefimize bir mesajı. Çankaya Köşkü'nde Büyükelçi von Papen tarafından dün kendilerine tevdi edildi. Milli şef bu nezaket ve dikkat eserine teşekkürlerini bildirdiler.
Türkiye ile Almanya arasında saldırmazlık anlaşması imzalandı.
Türk-Alman Dostluk Paktı imzalandı. Muahede on seneliktir ve iki memleket arazilerinin masuniyetine ve tamamiyeti mülkiyesine mütekabilen riayeti taahhüt etmektedir.
Türkiye tarafından İngiltere'ye sipariş edilen dört denizaltıyı almaya giden Refah Şilebi, Kıbrıs'ın on mil doğusunda torpillenerek batırıldı.
Refah faciası. Alman ve İtalyan makamları vapurumuzun kaybıyla mihver filosundan hiçbir cüzü tamın alakalı olmadığını bildirdiler.
bin dokuz yüz kırk iki yılında Türkiye'deki genç nüfus İkinci Dünya Savaşı nedeniyle silah altına alınmıştı. Ayrıca iflas eden ekonomi politikaları nedeniyle buğday rezervlerine rağmen ekmek kuyruklarının sonu gelmiyordu. Un ve ekmek altından daha kıymetli hale gelmişti. Hükümet çareyi karne dağıtmakta buldu. Böylece Türkiye'nin pek çok şehrinde hafızalardan silinmeyen kuyruk görüntüleri oluştu.
İsmet Paşa. Çok temkinli. Yani e, hep en kötüyü düşünen ve en kötüye göre tedbir alan ve dolayısıyla da aldığı bütün tedbirler aslında halkın üzerine biraz daha ağır yük bindiren bir devlet başkanımız var.
Türkiye'de yaşanan sıkıntının ben reel bir karşılığı olduğu kanaatinde değilim. Yanlış kararlar, yanlış uygulamalar ve yolsuzluk nedeniyle Türkiye o günlerde karneli günler yaşamıştır, kuyruklu günler yaşamıştır, sıralar yaşamıştır.
Karneler dün dağıtıldı. Fırınlar ihtiyacımız kadar ekmek çıkarıyor. Telaş edip fırınlara hücum etmezsek ekmeğimizi her gün rahatça alabileceğiz.
bin dokuz yüz kırk iki yılının ilk günlerinde Türk halkı ekmekte karne uygulamasıyla tanıştı. Aile reisleri bir beyanname doldurarak mahalle muhtarından her aile ferdi için bir karne alıyordu. Bu karne ekmek alabilmenin tek yoluydu.
Türkiye'de yeterince buğday üretiliyordu ancak üreticiden tüketiciye ulaşımda büyük zorluklar yaşandı. Toplanan buğdayları depolayacak silolar yoktu. Bazı durumlarda açık alanlarda bırakıldılar, yağmurdan çürüdüler, başka hava şartlarından dolayı çürüdüler. Yani toplanan, vergi olarak toplanan buğday una dönüştürülüp vatandaşa ekmek olarak sunulmadan daha toplandığı yerde çürüdüğü için vatandaşa bir türlü ulaştırılamadı. Bundan dolayı çok kötü ekmekler de üretiliyordu. Yani büyük şehirlere geldiğinizde tatsız, tutsuz, içinden çakıl taşları da çıkan, e, mayası tutmamış, e, siyah, e, yenecek durumda olmayan e, ekmek de e, vatandaşa e, veriliyordu. Bu yüzden de e, karne uygulaması geldi ki herkese eşit miktarda doğru düzgün yapılmış ekmek ulaştırılabilsin.
Ekmek karneleri. İstanbul dünden beri karne kullanmaya başladı. Şehrimizde yakında başlanacak. İşçilere yedi yüz elli gram, ötekilere yarısı ve çocuklara dörtte biri verilecek.
Karne uygulamasının ilk günlerinde kişi başına tahsis edilen miktar üç yüz yetmiş beş gramdı. Ağır işçilere ise bunun bir misli ekmek verildi. Fırıncılar da çıkardıkları somun ekmeği ortadan ikiye bölerek eşit dağıtmak için büyük çaba sarf ediyordu. Ancak buğday az, talepse fazlaydı. Çare ekmeğin gramajını düşürmekte görüldü.
Günlük ekmek tayini yüzde yirmi indirildi. Büyüklere üç yüz gram, çocuklara yüz elli gram ekmek verilecek. Ağır işçiler eskisi gibi yedi yüz elli gram ekmek alacaklar.
Hükümetin kara borsayla mücadele yolları da çok başarılı olamadı. Stokçulukla mücadelede de çok başarılı olamadılar.
Bu karne uygulaması ekonomik bir uygulama değil ki. Karne uygulaması devletin kontrol e, saplantısından kaynaklanıyor. Karne uygulaması. Yani devlet bütün dağıtımı kontrol edecek, bütün üretimi kontrol edecek. Bunu başaramamıştır da zaten.
Bir e, politika e, geliştiriyorsunuz. Ondan sonra gelen hükümet onu e, değiştiriyor. Ya da aynı hükümet bir yıl sonra başka bir e, politika getiriyor. Refik Saydam hükümeti zamanında mesela fiyat kontrolü varken e, Şükrü Saraçoğlu hükümetinin başlarında fiyatların serbest bırakıldığını biliyoruz. E, bu da e, enflasyonla birleştiğinde temel tüketim maddelerinin çok pahalı olması, e, özellikle ücretli ve memur kesimin bu e, emtiayı, bu mallara rahat e, ulaşamaması sonucunu doğurdu.
Ekmek kriziyle baş etmeye çalışan hükümet, ülkedeki tüm tahıl stoklarına el koyma kararı aldı. Bu ürünlerin başka ülkelere ihracı içinse izin alma zorunluluğu getirildi.
bin dokuz yüz kırk iki mahsulüne hükümetçe el konuluyor. Bütün rekolteden çiftçinin yemeklik, yemlik ve tohumluğundan fazlası peşin parayla satın alınacak.
Hükümetin bu adımı başarılı oldu. yüz elli grama kadar düşürülen ekmeğin gramajı yeniden üç yüz grama yükseltildi. Karneyle ekmek dağıtılan illerde halka hububat dağıtımı da başladı.
Bu sabahtan itibaren tam ekmek verilmeye başlandı. Şehrimize bol buğday geliyor. Çeşni değiştirilerek arpa miktarı azalacak. Halka ekmeklik hububat veriliyor. Devlet ve müessesat memur ve müstahdemleriyle emekli, dul ve yetim maaşı alanlara ve bunların beslemeye mecbur bulundukları kimselere hububat, Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından verilecek.
Takvimler on altı Mart bin dokuz yüz kırk ikiyi gösterdiğinde Türkiye, Muğla'nın Milas ilçesinden gelen bir haberle sarsıldı. Habere göre dört İngiliz uçağı Milas'ı bombalamış ve iki vatandaşın ölümüne sebep olmuştu. Bir yıl önce yüz altmış sekiz subayın ölümüne neden olan Refah Şilebi faciası zihinlerde tazeliğini korurken Milas'taki bu saldırı haberi kafaları iyice karıştırdı.
Milas'ı bombalayan yabancı tayyareler hakkında hükümet ehemmiyetle tahkikat yapıyor. Gece yarısı şehri makineli tüfek ateşine tutan ve on beş bomba atan mütecaviz üç tayyare iki vatandaşımızın ölümüne sebep oldu. Bazı evler hasara uğradı.
bin dokuz yüz kırk birde Alman orduları Yunanistan'ı işgal edince içlerinde bazı siyasi e, siyaset adamlarını da barındıran mülteci grupları e, kayıklarla, gemilerle e, Batı Anadolu'ya geliyorlar. Ancak bu mülteci konvoyları e, Alman uçakları tarafından da e, taciz altında.
Bunların birkaç tanesi de Alman uçakları tarafından batırılmıştır. Muhtemelen Milas bombalamasını da bu bağlamda değerlendirmek lazım. Çünkü akşam ya da gece geç saatlerde yapılan bir bombalama bu. Yani Türkiye'yi savaşa sokma girişiminden ziyade bu mültecilerin kovalanması, Alman uçakları tarafından kovalanması sırasında yaşanan bir hadise gibi geliyor bana.
Milas'a yönelik saldırının iç yüzü kısa süre sonra ortaya çıktı. Üç İngiliz uçağı Rodos ve on iki adaları bombalamak için yola çıkmış ancak yanlışlıkla Milas üzerinde on beş bomba bırakmıştı. Churchill yönetimi olaydan bir hafta sonra Ankara'ya bir mesaj göndererek özür diledi.
İnönü'nün Bayar hükümeti sonrası görev verdiği Refik Saydam, idealist bir bilim adamıydı. Ülkenin önünü açacak pek çok yenilik hazırlığı içindeyken ölüm onu görevi başında yakaladı. Milli Şef olaya hızla el koyarak yakın kurmaylarından Şükrü Saracoğlu'nu yeni kabineyi kurmakla görevlendirdi. Ancak Saracoğlu dönemi icraatları, açık oy gizli sayıma dayalı seçim sistemi ve azınlıklara yönelik varlık vergisi uygulamalarıyla Türk demokrasi tarihi açısından tartışmalı yıllar olarak kayıtlara geçti.
Başvekil Doktor Refik Saydam'ı kaybettik. Reisi Cumhur'un tebliği. Başvekil Refik Saydam dün gece bir kalp sektesinden vefat etti. Yeni kabine kuruluncaya kadar başvekalet vekilliğine dahiliye vekili memur edildi. Merhum başvekilin ölümünden evvel yaptığı son beyanat. İhtiyaçların temini için İstanbul şehrinin sayın halkının devlet ve belediyenin aldığı ve alacağı kararlara yardım edeceğine eminim.
Refik Saydam, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında devraldığı başbakanlık görevi boyunca reformist kimliğiyle ön plana çıkmıştı. Devlet idaresi A'dan Z'ye bozuktur, düzeltmek ister.
Refik Saydam bir doktordu. Ee, en göze çarpan icraatları da daha çok sağlık alanında oldu. Bu alanda yaptığı çalışmalarla öne çıktı ve övgü aldı.
bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşı'nda geliştirdiği bir tifüs aşısı var. Bütün hayatı büyük reformlar yapmak, Türkiye'nin sağlık politikalarını düzenlemekle geçmiş bir insan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin de ilk sağlık bakanı.
Doktor Refik Saydam bu sabah Ankara'da milli törenle ebedi aşiyanına tevdi edildi. İsmet İnönü cenazede hazır bulundu. Cenazeyi hamil olan tren bütün güzergahta halkın tazim ve hürmetiyle karşılandı. Ankara'da cenazeye yüz elliden fazla çelenk gönderildi.
Ani bir ölüm olarak e, karşılandı. Zira kalp krizi geçirmişti. bin dokuz yüz kırk iki yazında e, beklenmedik bir şekilde e, vefat etmişti Refik Saydam.
Refik Saydam'ın ölümünün ardından başbakanlık koltuğuna Şükrü Saraçoğlu oturdu. Şükrü Saraçoğlu da tıpkı selefi gibi Nazi Almanyası'na sempati besleyen bir siyasetçiydi.
Yeni kabineyi Şükrü Saracoğlu kurdu. Yalnız ziraat ve ticaret vekilleri değişti. Başvekil, vekiller heyetini Cumhur Reisi'ne takdim etti. Milli Şef muvaffakiyet temennisinde bulundu. Şükrü Saracoğlu hariciye vekaletini de uhdesine aldı.
Saraçoğlu'nun naziliği ya da nazi sempatizanı oluşu ya da demokratlığı, demokrasi yanlısı oluşu, bunların ben çok önemli ve belirleyici olmadığını düşünüyorum. Savaş, İkinci Dünya Savaşı nasıl bir seyir izlemişse Türk dış politikasına bakınız, öyle bir seyir izlemiştir.
Bugün ortalama bir Türkçü siyasetçiye Saraçoğlu Türkçüydü derseniz onu biraz garip karşılar. Ama o dönemde geçirilen bir yasayı meşru göstermesi lazım.
Refik Bey de öyle, Şükrü Bey de öyle. Son derece dürüst insanlar bir defa. Yani e, hayatlarında bu akçalı işlere falan filan hiçbir şekilde bulaştırılması mümkün olmayan insanlar bu insanlar. E, üstlendikleri pek çok e, göreve karşın e, hayatlarını ve terekelerini izlediğiniz zaman bunu çok net olarak görüyorsunuz zaten.
Şükrü Saraçoğlu görev süresinde çok tartışmalı iki uygulamaya imza attı. Bunlardan ilki, başka hiçbir demokratik ülkede benzerine rastlanmayan açık oy gizli sayım esasına göre hazırlanan seçim kanunuydu. Yine bu dönemde Turancılıkla suçlanan muhaliflerin canlı olarak tabutluklara sokulduğu ve işkence gördüğü de iddia edildi.
Amacı ve uygulamalarıyla büyük sıkıntılara neden olan varlık vergisi gayrimüslimlerin yanı sıra Müslümanlar için de kelimenin tam anlamıyla bir zulme dönüşmüştü. Dönemin hükümeti uygulamanın yanlışlığının farkına varacak ve bir yıl sonra halkın isyanına kulak vererek varlık vergisini kaldıracaktı.
Büyük Millet Meclisi'nin dünkü görüşmelerinde varlık vergisi kanun projesi kabul olundu. Hükümetin yeni kararlarına göre fevkalade kazançlardan varlık vergisi alınacak. Kanun layihası tüccarları, büyük çiftçileri, yıllık iradı iki bin beş yüz liradan yukarı olan bina sahiplerini şumulu içine almaktadır.
on bir Kasım bin dokuz yüz kırk iki'de varlık vergisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Hedef, kara borsacılığı önlemek, savaşın yarattığı ekonomik koşullarda kazancını artıranlardan vergi almaktı. bin dokuz yüz kırk iki Türkiye'sinin zenginlerinin büyük çoğunluğuysa gayrimüslimlerdi ve Başbakan Şükrü Saraçoğlu, C H P'nin grup toplantısında kanunun şiddetle uygulanacağını haber veriyordu.
Bu memleket tarafından gösterilen misafirperverlikten faydalanarak zengin oldukları halde ona karşı bu nazik anda vazifelerini yapmaktan kaçınacak kimseler hakkında bu kanun bütün şiddetiyle uygulanacaktır.
Uygulama hiç şüphesiz ki ülke içerisinde çok, özellikle ülkedeki gayrimüslimler açısından sıkıntılı bir dönem getirmiştir ve üniktir. Cumhuriyet tarihimizde bu bir yıllık uygulamanın dışında bir buçuk yıla biraz yakın bir zamandır. Başka bir benzeri yoktur. Çünkü bu tutmamıştır.
Komisyonlar bugün akşama kadar seçilmiş olacak.
Varlık Vergisi Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesinin hemen ardından komisyonlar kuruldu. Kimin ne kadar vergi vereceği, ilin veya ilçenin en yüksek mülki amirinin başında olduğu bu komisyon tarafından belirlendi. Tespit edilen rakamlara itiraz hakkı yoktu ve borcun on beş gün içerisinde ödenmesi şartı koşuldu.
Anadolu Ermenileri Anadolu Türkleri ile hemen hemen aynı kaderi paylaşmışlardır. Onların zenginleri de Türkler kadar zengindir, fukaraları da Türkler kadar fukaradır. Ama Rumlar için, Yahudiler için bu söylenemez. Yahudilerin fukaraları yok mu? Dehşet verici derecede. Urfa'nın bin dokuz yüz on beşlerde falan bir Yahudi nüfusu vardır küçük. Ben orayı incelediğim için biliyorum. Son derece yoksul insanlar var. Yani biz Yahudiler, Rumlar, Ermeniler denildiğinde, gayrimüslimler denildiğinde hepsinin zengin olduğunu kimse düşünmüyor ki.
Köylü de çeşitli vergilere maruz bırakılmıştı. Toprak mahsul vergisi gibi, yüzde yirmi beş vergisi gibi. Yani dönem bir nevi vergiler dönemiydi. Bundan herkes de nasibini almıştı.
O kadar kalabalıksınız ki tabii ülkenin asli unsurusunuz. Dolayısıyla yoksulluk Müslüman ahali için çok daha ağır bir fatura koymuş ortaya.
Varlık Vergisi Kanunu uyarınca Müslümanların ve yabancıların servetlerinin sekizde birinin, gayrimüslimlerin servetlerinin de yarısının vergi olarak alınması isteniyordu. Kanun, Türkiye çapında yaklaşık yüz on beş bin kişiye uygulandı.
İstanbul'da varlık vergisi mükellefleri. Listeler bugün varidat dairelerine asıldı. İzmir yirmi yedi, Ankara on yedi, Adana sekiz buçuk, Samsun bir buçuk milyon lira verecek. Ankara'da Salti Franco üç yüz yirmi bin, Burla Biraderler iki yüz bin, Türkiye Şeker Fabrikaları Şirketi dokuz yüz otuz üç bin, Toprak Mahsulleri Ofisi iki buçuk milyon, Vehbi Koç yetmiş dokuz bin lira verecekler.
Varlık vergisi özellikle İstanbul'da yerleşmiş altmış bin gayrimüslim esnaf ve tüccarı derinden etkiledi. on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk ikide asılan listelerden ödeyecekleri vergi miktarını öğrendiler.
Varlık vergisi mükellefleri. Bu sabah asılan listelerdeki isimlerin mühimlerini bildiriyoruz. İstanbul'da altmış bin kişi üç yüz otuz lira ödeyecek.
Vergi tahsildarı kendisine verilmiş olan görevi yerine getirmek zorundadır.
Vatandaşın ne yaptığı, nasıl geçindiği önemli değildir. Vatandaş da ne yapmıştır bu defa? Kendi malından hırsızlık yapmıştır. Kendi malını çalmıştır.
Diğer yasalarda da, diğer vergilerde de aşağı yukarı bunu söyleyebiliriz. Yani e, mesela yüzde yirmi beş vergisinde, mesela toprak mahsulleri vergisinde metinlere baktığımızda, mevzuata baktığımızda gayet güzel görünüyor. Ancak uygulamada birçok zorluklarla karşılaşıldığını görüyoruz. Bunun da temel sebebi uygulamayı, uygulamayı yapacak e, yeterli vasıfta eleman olmayış. Türkiye'de yetişmiş eleman olmaması.
Varlık vergisi sonucu gayrimüslimlere ait binlerce taşınmaz mülk el değiştirdi. İstanbul İstiklal Caddesi'ndeki yapıların büyük bir kısmı da bunlar arasındaydı. Satılan mülklerin yüzde altmış yedi kadarı Müslüman Türkler, yüzde otuz kadarı resmi kurum ve kuruluşlar tarafından alındı. Belirlenen sürede vergisini ödeyemeyenleri ise çok daha zor günler bekliyordu. Tamamı gayrimüslimlerden oluşan toplam bin iki yüz yirmi dokuz kişi borçlarını çalışarak ödemeleri için Erzurum Aşkale'ye yollandı.
Müslüman Türk işçilerinin de kaldıkları yerlerde kalmışlardır. İşte askerlerin kaldıkları yerlerde kalmışlardır. Yoksa şartlar öyle çok dışarıda soğukta yatırılmış, işte onlara ağır işler gördürülmüş falan filan gibi düşünmemek gerekiyor. Ve aldıkları ücretler vergilerine mahsuben e, kesilmiştir. O zamana kadar zenginlik, servet içerisinde, varlık içerisinde yaşamış olan e, ailelere mensup insanlar bu insanlar. Ve onların hayatında yokluğu ve yoksulluğu hiç yaşamadıkları için e, dehşet verici, olağanüstü bir felaket olarak algılanmıştır. Oysa ülkede hiç şüphe yok ki onların çalıştıkları ortamdan çok daha ağır şartlarda çalışan sıradan insanlar, ortalama insanlar vardır.
on yedi Eylül bin dokuz yüz kırk üçte toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi henüz tahsil edilmemiş vergi borçlarının silinmesi kararını aldı. Borçlarını ödeyemedikleri için Aşkale ve Sivrihisar'a sürgün edilen gayrimüslimlerse on ay sonra evlerine dönebildiler. Ancak yirmi bir kişi bu çalışma kamplarında hayatını kaybetti.